Selamünaleyküm ağalar, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Aleykümselam eyvallah.
Ne yapıyorsunuz yine burada ya ineklerin başında?
İyi ne yapalım, can sıkıntısı. Geldik buraya.
Hey, kurbanda ne kadar para geleceğine bakın değil mi?
Kurbanda bir sıfır araba çekmeyeceğiz mi altımıza ya?
Çekeriz ya, çekeriz, alırız bir şeyler. Sen ne yapıyorsun la Gobel?
Vallahi ne yapalım ya, geldik buraya.
Ne hiç sesin soluğun çıkmıyor. Hadi gelin şu çite gidek ya. Sezon bitti.
Hadi,
İlçeden gittim bunu.
Tarlayı biçtirdik kaldı öyle.
İlçeden gittim bunu. Çalışsın biraz bizim yanımızda ya.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. Hep geziyor karı kızından. Nereye kadar öyle olacak? Hiç çalışsın ya. Baksana bembeyaz şuna bak. Az insan kapkara neyin bir şey olur. Güneşin altına yakak bunu az.
Hadi gidelim.
hadi gidelim ya.
Hadi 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 gidelim hadi.
Mazotlarına baktınız mı motorla?
Baktık baktık bir şey yok bir insan.
Ya Allah bismillah.
Bismillah bismillah bismillah. Şuradan bir yerden de yol yapak ya. Abicioğlu böyle olmuyor biliyor musun? Tarlanın içinden gidiyoruz.
Yaparız ya.
Abicioğlu.
Efendim.
Üçümüz ortadan girek direkt ya. Ondan sonra döne döne giderik. Ne diyorsun?
Üçümüz giremeyiz ortadan. Gazaya takalım Asya'yı.
Hey, o zaman ikimiz girek, o bizim arkamızdan gelsin.
Olur dur ben gireyim bekle.
Gir abicioğlu gir. Senin keçi kötüye benziyor.
He, görün şimdi. Yetişemem. Uyduyu açtım şimdi bak. Dümdüz çıkacağım burada.
Gir abicioğlum gir bakalım gir. Önden ben mi gideydim ya? Bu ne?
Bu eski toprak sen buna kurban ol.
Emmoğlu lastiği patlatacağım diye korkuyorum ya.
Yavaş gel bak fren yapacağım şimdi burada.
Yap abicioğlum yap yap.
Taş var bir de.
Bak bak ok gibi gitmişim maşallah.
Maşallah abicioğlu maşallah. Allah nazarlardan saklasın inşallah. Gir abicioğlum gir.
Bir dakika amcaoğlu şu teypten bir şey ayarlayacağım. Heh, müziğimi açayım da.
Ben dönemedim abicioğlu ya. Bunun manevrası iyi değil. Abicioğlu bu Enes okulu bitirdi miydi ya?
17 yaşındayım diyor değil mi? Okula gitmiyor herhalde ya.
Liseyi bitirdi mi yani?
Bilmiyorum ya.
Liseyi bitirdiyse babasına diyek de bunu bizim yanımıza versin ya.
Bitirmiştir. Aç. Meslek öğrensin. Şu piyonerler de buna iyi oldu emmoğlu.
Değil mi emmoğlu?
İyi bir ses veriyor ha. Zalım çok bağırıyor ya.
Senin kimi benim kimi emmoğlu duyamıyorum.
Benimki de bağırıyor, seninki de bağırıyor emmoğlu. Hangi birindeyim?
Vallahi benim kulağım çatladı ya. Şuna bak.
Bu da nasıl bir tarlaymış emmoğlu ya. Üf, hiç sevmiyorum bu tarlayı. He, baksana dönemiyoruz bile.
Değil mi abicioğlu ya? Dur abicioğlu dur dur dur. Bırak bırak bırak. İndir indir. Bırak kalsın orada, yastık başını alırız.
E, emmoğlu benim motoru beğenmedin emme yetişemedin ne?
Abicioğlu yetişememezlikten değil ki, seni ben önden soktum oraya. Sen depeye çıkarken ben daha yeni döndürüyordum motoru. O da motor bu da motor abicioğlu ne olacak ya?
Bir tane Ferguson almayı düşünüyorum ya.
Hangisini abicioğlu?
İşte galeriye ne gelirse ya beğenirsem alacağım. S serisi dışında alacağım tabii. Onlar sıkıntılıymış diyorlar emmoğlu.
Bilmiyorum ki abicioğlu ya. S serisi koyda birinde var mı ki? Sorak onlara bir.
Ya ben ilçeye gittiydim de işte bir tane Aydın Ünlü var. Biliyordur. Massey Ferguson tamircisi. Adamın kapısının önünde full S serisi var. Full.
Aman aman abicioğlu aman. Aman aman motorun önünü kaldıracaksın şimdi. Abicioğlu.
Efendim.
Bizim bir ot balyası yapmamız lazım ya. Geç saman balyası da lazım da saman balyasını Cahitgil'den alırız ya.
Alırız. Yonca büyüdü müydü? Giden biçem.
Hiç bilmiyorum abicioğlu, bir bakmak lazım oraya. Bayağıdır uğramıyoruz aşağıya.
Ben bir hafta önce suyunu çalıştırdıydım da bayağı daha küçük gibiydi ya.
Hey. Bir bakalım abicioğlu o zaman oraya. İyi abicioğlu, tarlada bir şey kalmadı ya. Beraber gelince hallettik hemen.
Yani biter ya.
Ya o Gobel bizim arkamızdan mı geliyor?
Gelemiyor ki abicioğlu, takılıyor kalıyor orada ya.
Ya söyle de gelmesin ya. Yarım gidiyor motor mazot yakıyor boştan yere.
Yok abicioğlu niye yarım gitsin ya?
Ofis paraları yatırmış emmi oğlum.
Ne kadar yatırmış ama oğlum?
Bakayım dur. Tam küsuratıyla söyleyeyim sana.
Bak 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 da söyle, ona göre bir şeyler yapam ya.
565 bin. Yine iyi yine ya. Çok ekin satmadık bence. 8750'den aldılar yani.
İyi abicioğlu. Mazot paralarını çıkardık desene.
Mazot parasıyla gübre parasını çıkardık.
Bu ağacı da kesek abicioğlu ya. Bunu buraya kim koymuş?
Keseriz.
Ha bu gobele kestirek ya.
Kestirek kestirek öğrensin.
Verek eline testereyi kessin dursun. Elektrikli değil ama normal testereyle kesecek. Ya da baltayla.
Hı. Baltayla o biter mi emmoğlu ya? Delirdin sen.
Olsun olsun abicioğlu, az güneşi alsın da vitaminlensin ya. Gobel cıpcılız bir şey kalmış. Kemikleri neyim güçlensin. Baksana sanki motorun içinde hiç kimse yok gibi gözüküyor buradan bakınca.
Hı.
Küçücük kafası gözüküyor.
Evet. Hı. <clears throat>
Dur abicioğlu dur, ben döneyim ben döneyim ben döneyim dur.
Emol
Olmaz öyle. Motoru cızmayayım, aman aman aman. Tamam sen al orayı.
Emmoğlu para elimize geçmişken gübreleri alam.
Allah'ım abicioğlu Allah'ım orada az kaldı.
Bir de destekte tohum veriyorlar. Elenmiş sıfır yani. Ondan mı alsak ya bizim tohumlar senelerdir ekiyoruz.
Abicioğlu
Arpa da var içinde, çavdar da var, hep karıştılar.
aslında mazot hakkına da mı yazılsak ne yapsak ya?
Yazılam yazılam öyle bir şey varsa hemen yazılam emmoğlu.
Tarlaları göstererek.
Yaralı.
Tarlaları göstererek bakalım kaç litre mazot hakkı çıkacak bize.
Ya 50 litre bile çıksa kârdır ya emmoğlu, 50 litre bile az para değil yani.
50 litre de iyi emmi abicioğlu ya. Az değil dediğin gibi. Dur ben şimdi telefondan araştırıyorum abicioğlu.
Bizim tarlalar ÇKS'liydi değil mi? Çiftçi kayıt sistemiyle. Gösterdiydik herhalde biz oraları.
Gösterdik gösterdik abicioğlu da minimum 1000 dönüm tarla istiyorlar ya.
Hmm,
1000 dönüm altı kurtarmıyormuş. Çıkar mı bizim tarlalar 1000 dönüm?
çıkmaz ya. Bizim halaların tarlaları doğru var ama oraları göstersek
Göstererek abicioğlu evin arazisini göstersek gelir bakarlar mı ki ya?
geleceklerini bilmiyorum ki ya. Bizim şeygil yaptırmıştır Cahitgil. Onlara bir sormak lazım.
Ne soram ya şunun senin motora baktığı zaman ona da soram. Hadi motorun tekerleri patlat bir babandan alayım senin tekerleri. He.
Babasının maaşı yetmez la ona. Kaç milyar o tekerler?
Alırız abicioğlu ya alırız parasını verir babası. Babası zengin senin bilmiyor musun?
Ne bileyim en son asgari ücretle çalışıyor diye biliyordum ya.
Abicioğlu ben senin arkandan geliyorum. Yok abicioğlu yok ne asgari ücreti o bize söyledi öyle. Bakma sen senden benden zengin.
Allah daha çok versin ya ne yapalım.
Kimsenin malını kıskanmaya gerek yok. Emmoğlu Allah'a şükür Allah da veriyor bize.
Aynen öyle abicioğlu. Maşallah masayı tıkandı gidemiyor ya.
Kazaya büyük ya.
Ya kazayanın büyüklüğünden ya da ona bir bakıdak ya. O biraz performanssız gibi geliyor bana motor. Tam gücünü alamıyor çünkü.
Ya onlar da Euro 6 motor var ya. Partikül filtresi yok, EGR'si, cartı curtu derken onlar tıkanıyor.
He abicioğlu.
Motor çekmiyor sonra.
Çünkü tam gücünü alamıyor gibime geliyor abicioğlu ya. Baksana. Motor geliyor tam bayırda tıkanıyor. Zorlamıyor yani kendini.
İşte AdBlue falan var ya.
Ya da bu gobel vites hem düşürmüyordur ya.
TD'nin işte TD'ninkini hep iptal ettirdik ya.
Bu gobel vites düşürmüyordur büyük ihtimal ya.
Ne var ne yok.
Baksana bayır aşağı nasıl gidiyor.
Hı hı.
Sen yastık başlarını al abicioğlu, ben aşağıya bakayım bir de.
Tamam.
La Gobel baştan al baştan gel, nereye gideyim? Abicioğlu ben mibzere takayım geleyim olmadı ya. Ekem burayı. Ya da az beklesin mi ne diyorsun?
Beklese de olur ya. Daha yeni biçildi zaten.
Ya, acelesi yok abicioğlu ya.
Şu yoncaya bir baksana sen gidip de.
Gideyim abicioğlu gideyim bakayım ne olmuş ora. Abicioğlu telsizin mesafesi yetiyor mu? Alo.
Alo.
Telsizin mesafesi yetiyor mu abicioğlu, sesim geliyor mu?
Alo.
Alo abicioğlu.
Az kesik kesik geliyor sesin emmoğlu.
Ay abicioğlu tarlanın yanına geldim de bir sorayım dedim sesim geliyor mu gelmiyor mu? Mesafe uzak ya biraz.
Hmm, biraz düzeldi şu an. Ne olmuş? Tarla büyümüş mü? <clears throat>
Dur abicioğlu geldim şimdi. Abicioğlu etçik daha büyüse tamam ya. Az küçük kalmış bura. Tam büyüyememiş daha bura. Alo.
Tamam ben onun suyunu çal. Tamam emmoğlu ben onun suyunu çalıştırayım.
Heh tamam tamam abicioğlu tamam. Tamam abicioğlu tamam, sen buranın suyunu aç.
Tamam. Ben motorla gideyim de hemen 2 dakika. Araba gitmez oralara.
Git abicioğlum git.
Abicioğlu burada değişik bir yer var. Burayı gördün mü ya?
Şu sağ tarafa mı diyorsun?
Hey abicioğlu.
Bilmiyorum kimse ya.
Allah abicioğlu köylüler oraya süt alıyor neyim diyor ama bilmiyorum ya. Olmadı biz ineklerin sütünü oraya götürek bu seferlik, yakın ya öbür yukarıya götüreceğimize.
Sorarız fiyatına. Bakarız ona göre duruma göre veririz.
Az daha tankeri doldursunlar da oraya götürek abicioğlu ya.
Götürürüz ya. Motor durdurayım da böyle.
Bu böyle ne etti ya? Ne tarafa gitti acaba?
Emmoğlu sesim geliyor mu?
Geliyor abicioğlu geliyor.
Suyu çalıştırdım.
İyi abicioğlu iyi.
Ne kadar çalışsa ki?
Vallahi abicioğlu oraya 6 saat fazla mı gelir?
6 saat yeter bence. Haftaya su vermeyiz.
Bir aç bakayım abicioğlu 6 saat de.
Zaten haftaya olur herhalde. Açtım açtım geliyor.
Yeğenim benim kapıyı da açıver sana zahmet ya. Ben motoru yumayacağım. Sağ ol yeğenim sağ ol.
Abi benim traktörde şey bozulmuş ya. Telsizi bozulmuş.
Neyi bozulmuş?
Sizin ses geliyor, benim ses gitmiyor ya.
Düğmesini açtın mı? Orada bir mikrofon düğmesi var.
Açtım açtım ya.
Ona bir bakalım o zaman ya. Başka zaman.
Gel açtım, gel buraya gel.
Ben şu ineklere bir baka durayım abicioğlu. Yemleri neyim nasıl? Siz isterseniz eve geçin de bir çay demliğe durun ya.
Tamam amcaoğlu. He, bir gidelim.
Bir gidin ya abicioğlu gidin.
Yeğenim.
Ben bir ineklere baka duram.